<coughs> Benim HÜSEYİN YILMAZ, 01.06.1960 doğumluyum. Samsun Terme doğumluyum. Askere gitmeden önceki yıllarda mobilya üzerine çalıştım, tezgahtarlık. Askerlik sonrası aşçılık mesleğini seçtik. Uzun yıllar devam ettik. Ve aşçılıktan emekliyim şu anda. Bizim hayatımız biraz <laughs> meşakkatli geçti. Yani kalabalık bir ailenin çocuğuyum. Amca, hala olmamasına rağmen 11 kardeşten oluşan bir ailenin en küçüğüyüm. Memleketteydik tabii. Geçmişimizde daha büyük yaşlar babama derlermiş işte bu çocuklara nasıl bakacak, nasıl geçinecek, ne yapacak gibi düşünürken işte abimlerim de kardeşler de büyüyen hepsi gurbete çıkıyor. En son anne baba da yalnız kalıyor. Biz de genç yaşta işte askere gitmeden 3-5 yıl öncesinden gurbet hayatına biz de başladık. İşte 1978 yılında Ümraniye'ye geldim. Biz de herkes gibi işte köy yaşantısı, yeterli geçim kaynağı olmayışından dolayı herkes gurbette şansını dener. Biz de öyle yaptık. İşte askere gittik. Askerden geldikten sonra ilk işimiz tabii gençlik, evlenmek oldu. Evlendikten sonra da Samsun'da işte 3-5 ay kaldık. Daha sonra Ümraniye'nin merkeze yerleştik. O günden bugüne devam ettik. Bizim biraz da gençliğimiz de bu yıllar buralarda geçtiği için biz buralarda çamurdan çıkamazdık. Ayakkabılarımızın altı sökülür giderdi. Ona kalırsa şimdi her tarafta yol var. İşte burası ben askere gitmeden buğday tarlasıydı. Ekin ekerlerdi. Biz dereye top oynamaya inerdik çocuklar, gençler. Ama daha sonra ben askerden geldikten sonra burası parsellendi falan işte. Biz de burayı satın aldık kısmete. Burada biz yolumuz yok, suyumuz yok, elektriğimiz yok. Her şeyi kendi imkanlarımızla yapmaya çalıştık. Hatta bizden alt sokaklara kanalizasyon yapıldı. Bizim sokağı yapmadılar mesela. Ben o dönemde hanımın bir tane bileziğini bozdurdum. <laughs> Bu sokağın kanalizasyonuna yatırdım. Yani öyle dönemler yaşadık burada. Ama şimdi ondan kıyasladığımız zaman şu anda asfaltımız da var, yolumuz da var, suyumuz da var, elektriğimiz de var. Yani yeri geldi istediğimiz zaman belediyeye gidebiliyorsun, görüşebiliyorsun, derdini anlatabiliyorsun. Şu andaki anlayış düzeni farklı zaten.
Komşuluk ilişkileri şimdiye göre daha iyiydi. Bak şimdi bazı şeyin kötü tarafı var, bazı şeyin iyi tarafı var. Şimdi o zaman burada herkes komşular candandı. Yani çünkü niye nüfus, ev az, insanlar hep yeni yerleşiyor. Geleni tanıyorsun, gelen ya da seni tanıyor. Bir anda kaynaşma oluyor. Şu anda mesela artık o komşuluk olayı bitti burada. Önceden çıkardık, bahçede, kapıda mesela kendi aramızda toplaşırdık, çayımızı içerdik, sohbet ederdik, muhabbet ederdik. Araya geldiğimiz zaman şimdi kimse kimse anca en yakınındaki bile selam verirsen veriyorsun anca. Tanımıyorsun artık. Yani o insanların çoğu da sattı, gitti, yenisi yapıldı, yenisi geldi. Mahalle kalabalıklaştı. Şimdi <clears throat> mahalledeki yani insanların birbirine kaynaşma ilişkileri çok zayıf yani o döneme göre. Eşimle 1982 yılında evlendim. Yani biz 40 yılı devirdik. <laughs> 42 yıl oldu. Görücü usulüyle diyelim o şekilde evlendik. İşte 82 yılında evlendik. Evlendikten sonra bir 6 ay kadar Samsun'da kaldık. Köyde yani memlekette. 6 ay sonrası geldik. Torun bir tane var. Yani 3 tane oğlum var. Ondan sonra işte büyüğü 40 yaşını geçti, evli. Hala onun çocuğu yok şu anda. İkincisi bekar. Üçüncüsü evli. En ufağı uyanık çıktı işte. <laughs> Evlendi. Torun da ondan var şimdi. Ümraniye'de yaşıyor olmaktan çok memnunum. Niye çok memnunum? Çünkü bir Anadolu Avrupa yakasına geçtiğim zaman boğuluyorum. Biz burada bir nevi köy hayatını yaşıyoruz ya. Doğayla iç içe, oksijeni bol, yeşilliği bol. İsmet Bey'e her zaman teşekkür ederiz. Yani bizim için iyi bir başkan, Ümraniye için de iyi bir başkan, şanstır yani. Ondan sonra hizmetlerinden dolayı teşekkür ederim belediye başkanımıza.